Bir, bence bir kere pozitif olarak biz oturup kalktığımız her yerde, nerede olursa olsun, bazı arkadaşlarımız bu işin Allah'ın izniyle uzmanı gibi. Ben kendimi katiyen o arkadaşlar seviyesinde bilemem. Evet, nurları bilme mevzuunda, onlara haşiye nevinde yazılmış şeyler mevzuunda bana ders verecek mahiyettedirler onlar. Gazete çıkaran arkadaşlar, mecmua çıkaran arkadaşlar vardır. Bu tatil günlerini değerlendirerek değişik yerlere gittiler. Ve moralize ettiler o arkadaşları. Rehabilitasyona ihtiyacı olan insanları rehabilite ettiler. Şimdi birinci iş, seviyeli arkadaşlar, ağzı laf yapan arkadaşlar. Ağız güzel şeyler söylemek için yapılmıştır. Buna her uzvu mahulike lehinde kullanmadır eskiler. Her uzuv hangi şey için yaratılmışsa onda kullanma. Oturduğumuz meclislerde sohbeti cananı yapabilecekler sohbeti canan yapmalı. Sohbeti canan bütün konuşmaların kafiyesi taçlandırılmasıdır. Allah keşke sevdiğimi sevse kamu halkı cihan, sohbetimiz her zaman sohbeti canan olsa. Konuşmalara mevzu olacak Allah varken, Efendimiz varken, Ebu Bekir varken, Ömer varken, Osman varken, Ali varken, Hasan varken, Hüseyin varken, Allah hepsinden binlerce defa razı olsun ve milyonlarca salat ve selamı insanlığın iftihar tablosu üzerine olsun sallallahu aleyhi ve sellem. Onları dinlendirme varken, gönüllerin onlara kilitlenmesini sağlamak varken, motivasyonunu sağlamak varken, başka şeyleri israfı kelam saymak lazım. Kelamda bile israf etmemek lazım. İsrafsızlık da meseleyi sohbeti canana bağlamak. Keşke sevdiğimi sevse kamu halkı cihan demek. E canım seni Allah gibi sevecek, Peygamberimiz gibi sevecek. Görmeyi ne kadar arzu ediyorum. Hazreti Ebu Bekir'in ayaklarının altına kaldırım taşı gibi başımı koyayım. Ulan ne güzel taştı bu filan desin o da. Bana bu kadar sahip çıksın. Böyle sultanlarımız varken bizim başka şeylerin arkasına düşmek akılsızlıktır, deliliktir, cinnettir. Allah'ı arama, Allah'ı araştırma, Allah yolunda olma, Resulullah yolunda olma gibi cihanların hazineleriyle değiştirilmeyecek şeyler varken bence Cennetin binlerce senesi bir dakika rüyeti cemaline mukabil gelmeyen Cenab-ı Hakk'ın cemaline talep varken bence o şeylerde ne oluyor ki? Elinin tersiyle rahatlıkla itebileceğine inanıyorum. Elinin tersiyle rahatlıkla itebileceğine inanıyorum. Bütün Türkiye'yi sana verseler elinin tersiyle iteceğine inanıyorum. İkincisi, gıybet mevzunda yazılmış eser var, eserler var. Gıybetin, iftiranın haram olduğunu temel kaynaklara, kitaba ve sünnete dayandırılarak, o mevzuda yazılmış şerhlere, haşiyelere dayandırılarak onun ne büyük bir vebal olduğunu anlatmak lazım. İnsanı dilinden asarlar. Haksız yere biri hakkında gıybette bulunmuş, iftira etmişse öbür tarafta insanı dilinden asarlar. Ağzına fermuar vururlar. Hafizan Allah. Sonra da elini kolunu bağlar, gayyaya atarlar. Buna meydan vermemek için o mevzuda Allah tarafından gelen o beyanı sadıka, Hazreti Sadık-ı Masduk'un beyanlarına, bu onun temsilcilerinin beyanlarına kulak vermek lazım. Bu suretle insanlar o türlü şeylerden Allah'ın izni inayetiyle uzaklaştırmak lazım. Buna eşeddi ihtiyaç ile ihtiyacımız olduğunu vurguluyorum.